Defineciler tarihi mezarlığa dadandı. Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde bulunan tarihi e, Kırklar Mezarlığı defineciler tarafından tahrip edildi.
Süphan Dağı'nın zirvesindeki Kırklar Mezarlığı defineciler tarafından tahrip edildi. Defineciler dört bin elli sekiz metredeki tarihi mezarlığa dadandı.
Aldığımız, burada yerelde oturan arkadaşlar da var. Onlardan aldığımız bilgilere göre etrafımızda şu an mezar taşları var. Hatta bir kemik parçası da bulundu. İnsan kemiğine benzer. E, buranın araştırmasını istiyoruz. Çünkü bayağı bir taşlar var. E, üzerinde Arapça yazılar yazılmış. E, ve bayağı da burayı maalesef kazmışlar. E, mezar taşlarını hepsini e, kırmışlar ve bazı mezarları da burada kazımışlar. Bu gerçekten bizi çok üzdü. Ee, ve buradaki bu mezarların da şehitlere ait olduğu, Müslüman mezarlığı olduğu ile ilgili e, işte söylemler var. Bunun e, araştırılmasını istiyoruz. E, bu rakımda, dört bin elli sekiz metre rakımda bu mezarların olması çok önemli buluyoruz. E, bu konuda e, umarız ki yetkililer gerekli çalışmaları yapar.
Van Gölü'nün kuzey tarafından Adilcevaz, Erciş ve Patnos ilçeleri arasında yer alan ve Türkiye'nin en yüksek üçüncü dağı olan dört bin elli sekiz metre yüksekliğe sahip Süphan Dağı, zirvesinde kırk şehide ait Kırklar Mezarlığı'nın yanı sıra tırmanış için de sıkça tercih ediliyor. Süphan Dağı'nın zirvesinde bulunan tarihi Kırklar Mezarlığı hem çevre şartları hem de definecilerden dolayı büyük tahribat gördü.